Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hatice Güven. Bugün doğum günüm ve doğum günü vlog çekiyorum. Şu an dışarıyı izliyorum. Bakın dışarısı şu şekilde. Bu arada teyzemgildeyiz. Acaba şey mi? Lan biz burada enayi miyiz lan? Eve girin. Müzik dinliyorum. Biraz kitap okuyoruz. Arkadaşlar bu kitap doğum günümde verildi.
Hadi. 1, 2, 3. Ne çizebileceksin? Mesela
Ben bunu okuyup geleyim. Tamam oldu. Şu şey var. Geldik.
Pretty, pretty, pretty. That pretty girl mantra the step.
Elif güzel bir.
Boş yere ağlama, kalbini bağlama.
Kenan Yıldız demişken kardeşim, aklıma bir espri geldi kardeşim.
Uzaylı.
Jelibon yiyoruz ki.
Her şeyini hesaplayacağım.
Spor yapıyoruz.
Hayır. Hayır. Osturdu bile. Ya sana
Televizyon izliyoruz.
Ya bir ara hatırlıyor musun? Beraber odada
Senden makas alacağım, bana hayran kalacağım. Elinden tutacağım, pırlanta alacağım. Bu yüzden arayacağım.